Efendim, Ankara Manavlar, Balıkçılar ve Akvaryumcular Esnaf Odası Genel Başkanı Atilla Süslü ve Genel Sekreteri Emre Kılınç Beyefendi ile beraberim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hocam, e, öncelikle odanızın e, genel olarak e, yürüttüğü projeler, işler nelerdir? E, bu konuda yaptığınız çalışmalar, hani hem balıkçılar hem manavlar hem akvaryumcularla ilgili yaptığınız çalışmalar nelerdir? İlk olarak onunla başlayalım.
Evet, biz e, bin dokuz yüz elli iki yılında Ankara'da e, dernek olarak kurulduk.
Hı hı.
Hüseyin Babacan tarafından kurulan bir dernek. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında odaya dönüştük.
Hı hı.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından e, bağlıyız.
Hı hı.
E, bizim yaptığımız genelde balıkçılık ve manavlar uğra-, üzerinde uğraşıyoruz. Şimdi tavuk, e, tavukçular ve akvaryumcularla ilgili de daha çalışmalarımız var.
Hı hı.
Ee, <clears throat> genelde balıkçılar üzerinde şu anda Ankara'da bir yeni hal kuruluşuyla ilgili bir çalışma var. Ee, bunu Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber yürütmekteyiz.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda akvaryumcularla ilgili de e, hayvanlar, hay, hay, pet shop'larla ilgili kapanmasıyla ilgili sıkıntılarımız var. Onları gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu e, Veterinerler Birliği ile beraber yürütmeye çalışıyoruz. Yani de bu şu anda bunlarla uğraşıyoruz.
Süper, gayet güzel. Aslında çok geniş bir yelpazede, çok geniş e, kapsamda bir hizmet veriyorsunuz.
Hı hı.
Peki hocam, e, Emre hocam size sorayım. Bu balıkçılarla ilgili mesela hani balıkçılar, akvaryumcular e, ve manavlarla ilgili bir yelpazemiz var. Balıkçılarla ilgili mesela yürüttüğümüz projeler nelerdir? Bunlarla ilgili bize balıkçılarla başlayacak olursak ne gibi projelerimiz var, neler başlattık?
Onu isterseniz ben anlatayım.
Tabii.
Ee, biz balıkçılarla Büyükşehir'le beraber şey hareket etmekteyiz. Ee, yeni hal kuruluşu var. Bizim Akköprü'de bir halimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Onun taşınmasıyla ilgili bir çalışmamız var. Ee, bunu da Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Sayın Melih Gökçek ile beraber yürütüyoruz.
Hı hı.
Sağlık Bakanı Daire Başkanı ile beraber projelendirdik. Şimdi projeyi çiziyoruz. Proje bittiği takdirde e, meyve sebze halini ya yanında yapacağız ya da ayrı bir yerde kendi Avrupa standartlarına uygun bir hal yapacağız.
Hı hı.
Ee, bu çalışmalarda iki buçuk yıl içerisinde bitmesi gerekiyor. Biz de hızlı şekilde çalışıyoruz bu konuyla ilgili.
Süper.
Yeni güzel bir halimiz olacak inşallah.
Şimdiden kolay gelsin hocam.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Hocam peki e, akvaryumcular, manavlarla ilgili siz ne söyleyebilirsiniz?
Öncelikle ben şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Odamız zaten titrinden de açık olduğu gibi manavlar, balıkçılar ve akvaryumcular geniş bir esnaf kitlesine biz e, hizmet vermeye çalışıyoruz, hizmet götürüyoruz.
Hı hı.
Akvaryumcu esnafımız sıkıntılı. Bizim en büyük sorunlarımızdan birisi, en büyük sıkıntı yaşadığımız e, esnaf topluluğumuz akvaryumcular. Çünkü e, şu zamana kadar e, tek ihtisas odası Ankara Akvaryumcular Odası Türkiye'deki tek ihtisas odası esnaflar için.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda meclis çalışmaları şu zamana kadar sürdürülmüş. Başkanımız işte Mart ayı itibariyle göreve geldi. O tarihten bu yana meclis çevre komisyonlarında bu konuyla alakalı çalışmalar sürdürüyoruz. Biz görüşlerimizi bildirmeye çalışıyoruz. Devletin kendi içerisinde bazen bazı kurumları unutmuş olduğunu, olduğuna şahit olduk geldiğimiz günden bu yana.
Hı hı.
Ee, akvaryumcu esnafımız bir nevi unutulmuş durumda. Pet shop esnaflarımız özellikle unutulmuş durumda. Çok e, gerek kaçak satıcılar olsun, gerek kanuni olarak şimdi bu e, hayvan sever derneklerin e, taleplerinin ağırlığından sebep şu anda pet shop ve akvaryumcu esnafımız sıkışmış durumda.
Hı hı. Bu yeni çıkacak olan yasayla ilgili galiba, değil mi?
beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu.
beş bin yüz doksan dokuz. Hı hı.
Şimdi biz e, bu konuyla alakalı şunu ben dile getirmek istiyorum. E, Pet Shop esnafımız sene iki bin on üçte yapılmış olan bir düzenleme var.
Hı hı.
E, Avrupa genelinde ve Amerika'da bu konuyla alakalı çok farklı çalışmalar sürdürülmüş durumda.
Hı hı.
Oralarda daha önce denenmiş olan bir e, talebi onlar arzuluyorlar. İstiyorlar ki sadece e, kedi, köpek ve hayvanlar e, çiftliklerde yetiştirilsin. beş bin yüz doksan dokuzun onuncu maddesindeki talep edilen bu. Sadece çiftliklerde pet shop esnafımız da sadece e, kuş satsın, balık satsın ve aksesuarı satsın.
Hı.
Ancak e, hayvansever derneklerini de biz bu konuda anlıyoruz.
Hı hı.
Elbette ki onlar da e, yaşanılan sıkıntılardan sebep e, bu talepte bulunuyorlar.
Evet.
Biz de bununla alakalı bir çalışma yapılmasını istiyoruz. Sene iki bin on üçte yapılan bu çalışmaların içerisinde e, gerek kafes ebatlarının genişletilmesi, gerek gençlik hastalığının önüne geçilmesi için kafeslerin içerisinde e, daha uygun ortamların yaratılmasına dair çalışmalar yapılmış durumda.
Hı hı.
Hayvansever derneklerin talepleri doğrultusunda. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum.
Yani bir revizyona gidilecekse eğer bu şekilde gidilmesinde fayda var diyorsunuz.
Tabii pe, pe, tabii pet shop'ların de iyi denetlendiği takdirde yani daha uygun şartları olduğu zaman yani pet shop dükkanların bir de beş, yaklaşık elli bin kişi çalışıyor.
Kesinlikle.
Yani bu insan elli bin kişi de az bir rakam değil yani.
Gayet büyük bir rakam.
Şimdi bu insanların çoğu işsiz kalacak.
Evet.
Yani bunun önüne geçilmesi için yani daha uygun şartlarda yani iyi denetlenerek daha güzel bir de, de,
Tabii ya, ben de yani söylediğiniz şeyi duyduğum zaman hani insanların çiftliklere gidip oradan bir şeyleri almaktansa öbür taraftan hani e, herkesin ulaşabileceği yerlerde artık tabii yapamazlar.
tabii tabii bir de çiftlikler Ankara'nın içinde yapamayacaklarına göre dışarılarda bunlar hep merdiven altı dediğimiz kaçak şeye yönlendirecek. Yani hep dışarıda yani uygun sağlık uygun, sağlıksız ortamlarda satışlar olacak. Denetim bayağı şey denetlemek kontrol kontrolü zor olacak yani.
Bu dalda da kaçakçılık var mı hocam?
Kesinlikle e, aşırı derecede diyebiliriz. Şimdi e, biz oda olarak misal bizim yetkilerimiz belirli. Esnaf odalarına verilen e, devletin vermiş olduğu yetkiler kısıtlı. Diyor ki sen sadece diyor denetim yapabilirsin. Bununla alakalı görüşlerini ilgili zabıtaya, ilgili belediye başkanlıklarına bunları bildirmek zorundasın diyor. Biz bununla alakalı bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Ama elbette burası altı milyonluk bir şehir.
Hı hı.
Ee, bizim şöyle bir sıkıntımız var. Biz akvaryumcu olarak tek ihtisas odası olmamız, seksen bir ilde bizim yaptığımız bütün çalışmalar seksen bir ile e, yansıma durumunda oluyor.
Örnek oluyor. Hı.
Örnek teşkil ediyoruz. Diğer şehirlerden, Antalya'dan olsun, Kocaeli'nden olsun, İzmir'den olsun, İstanbul'dan olsun bu konuyla alakalı bize çok fazla geri dönüş oluyor.
Tabii İstanbul'da şimdi kurmak istiyor, bizden bilgi istiyor. Yani bir onlarla da istişare halinde olacağız yani. O- Orada da bir ihtisas odası kuracağız.
Bir tek Ankara merkezli mi çalışıyorsunuz şu anda?
Evet. Ha.
Şimdi herkesin, e, belediyelerin e, bu yapılan büyükşehir yasasıyla beraber herkes sadece kendi şehrine e, hizmet götürebiliyor.
Hı. Hı hı.
Sadece yaptık, başka bir şehirde daha uygun bir çalışma olduğu zaman onu biz sadece emsal olarak görüp kendimize empoze etmeye çalışıyoruz. Tek yapabileceğimiz
Anladım.
Biz, biz bir de yani şeyle ilgili çalışma yapıyoruz.
durum bu.
Diğer İstanbul'da mesela akvaryum odasını, akvaryumcular odası kurduktan sonra İzmir'i öyle e, giderek de ileride kurmayı düşünüyoruz. Ondan sonra federasyon halinde daha güçlü ses getirecek bir hale çevirmeyi düşünüyoruz. Yani onunla ilgili çalışmalarımız da var şu anda.
Daha başarılı olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Tabii kesin.
Peki hocam bu hayvanların çiftliklere hani sadece çiftliklerde yaşamasına yönelik diğer revizyon, sizin savunduğunuz revizyonda kafes genişliği var. Başka ne gibi sıkıntılar var ki onları çiftliklere yönlendirmek istiyorlar?
Ben şunu söyleyebilirim bu konuyla alakalı. Şimdi hayvansever dernekler e, elbette ki yani onların da koruma amacıyla bunları sürdürdüğünü tahmin ediyoruz, düşünüyoruz ve katılıyoruz bazı bölümlere.
Hı hı.
Şimdi Ankara Veteriner Hekimler Odası Başkanı Sayın Oytun Bey'le de bu konuyla e, ilgili görüş e, alışverişinde bulunduk.
Hı hı. Hı hı.
Meclis Çevre Komisyonu'nda da aynı şekilde bu görüşmeleri sağladık. Kendisi de bizimle bu konuda hemfikir. Çünkü neden? Ee, böyle bir çalışma gerçekleştirildiği zaman çiftliklere sürüldüğünde bir kere kendi açınızdan düşünün. Yani kalkıp da evinizin yakındaki bir A V M'den bunu görüp almanız daha basit oluyor.
Hı hı.
E şimdi siz çiftliklere gittiğinde yakınınızda bulana, bulamadığınız anda sizin çevrenizdeki eşiniz, dostunuz veyahut da e, hayvanları sevdiğini iddia ederek art niyet içerisinde bulunarak bu hayvanların ticaretini gerçekleştirmeye çalışan kişiler de e, hemen bu konuda bir hücuma geçecekler.
Doğru.
Yani hayvanları nasıl şartlarda çiftleştirecekler, nasıl şartlarda koruyacaklar? Şimdi öncelikle sağlık açısından sıkıntılı.
Tabii göz önünde olmaları aslında daha iyi. Tabii. Yani şehrin içinde insanların ulaşacağı bir yerde olmaları daha mantıklı. Öbür tarafta nerede yani uzakta bir yerde olacaklar ve hani birazcık daha dışarıda olacak ve bu kaçakçılığı tetikleyecektir diye düşünüyorum.
Zaten bunların hepsi bir e, ard arda birbirine paralel olarak yürüyen konular. Nasıl söyleyebilirim size? E, şimdi akvaryumda nasıl önüne geçilmek, e, önüne geçilmeye çalışıldı. Canlı hayvanların internet üstünden satışıyla önüne geçilmeye çalışıldı. Evet, bununla alakalı bir e, devlet bir E, yönlendirme yaptı. Ancak gel gelelim e, şimdi merdiven altı tabir ettiğimiz kaçak üretimler ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi biz sürekli bir denetim mekanizması ile beraber oda olarak denetim gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İhbarları alıyoruz. İhbarların üstüne hareket ediyoruz. Gittiğimiz yerlerde gerek esnaf gerek vatandaş bunların ikisini bir çatıştırma noktasına getiriyorlar. Neden kaynaklanıyor bu? Bu da şundan kaynaklanıyor. Şimdi esnafımız bunu vergisini ödüyor, elektriğini ödüyor, suyunu ödüyor, S S K'sını ödüyor. Bir bütün harcamaların hepsini gerçekleştiriyor. Bunları otomatikmen o satmış olduğu iki liralık, üç liralık balığa nasıl yansıtıyorsa, nasıl yansıtıyorsa otomatikmen öbürü
Balık mı dedin? Hocam var orada bir sürü balık var. Serkan hocam gösterin, orada balıklar var. Bakın siz, bir ihtiyaç olursa ben geleceğim şimdi ha.
Ben ileteyim, siz buyurun.
Bakın siz, hiç sorun yok.
Tabii abi.
Dükkan sizin ya. Rahat olun, rahat olun. Bakın ya. Ya bu hayvanlara da ne versem yiyor ya.
Arkadaş Karadeniz'de mi?
Ne versem yiyor ya.
Necati abi.
Ha?
Şu Çin'den sipariş ettiğimiz köpekler geldi. Ve sıkı dur. Konteynerde boş yer varmış. Yanına iki tane Bengal kaplanı koymuşlar.
Oğlum.
Hediye.
Erman. Kaç defa dedim size Çin'den hayvan sipariş etmeyin diye.
Ama abi ucuz. Hem ucuz hem de yanında hediye veriyorlar. Geçen sefer kitap ayracı koymuşlardı. İnanılmaz.
Erman oğlum geçen ay iki yüz tane hayvan sipariş ettik yavrum. Bu hayvanların tavşanlar. Tavşanları hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum abi.
Üç hafta sonra bu tavşanların yarısı miyavlamaya başladı.
Hı hı.
Yavrum diğer yarısı da et yemeye başladı yavrum.
E, ya e, arada öyle şeyler olur ama abi sen demiyor muydun ucuz diye? Bak bunlar ucuz. Rekabet işte.
Erman yavrum, yavrum bak rekabeti bana bırak, tamam mı? Lütfen çok rica ediyorum. Tamam bak rekabet de önemli ama bak bu sattığımız hayvanlardan biri ya hastalıklı çıkarsa ya da sattığımız hayvanlardan biri müşteriye saldırırsa bize öyle bir dava açarlar ki, öyle bir dava açarlar ki Erman.
Hı.
Aha bak bu gördüğün Japon balıklar gibi böyle baka kalırız Erman.
Abi bence abartıyorsun ya. O kadar olmaz. O kadar olacağını zannetmiyorum ben.
He, yok canım bir şey olacağı yok Ermancığım. Bak geçen bizim müşteri var ya, eski müşteri geldi.
Hangisi?
Bu kedi sattığımız.
Ha.
Üç aylık verdiğimiz kedi dört aylık olunca süt vermeye başlamış Erman.
E canım onun bizle bir alakası yok ki. Harvan, hayvanlara hormonlu gıda yediriyorlar.
Oğlum verdiğimiz kedi erkekti.
Hadi ya. Ee, e canım arada olur öyle aksaklıklar.
Erman,
Heh.
yavrum,
Efendim abi.
bak ben bu dükkanda aksaklık falan filan istemiyorum yavrum, tamam mı?
Anladım abi.
Hı.
Abi ben sana bir şey soracağım ya. Ben geçen bizim belgelere baktım. Biraz eksikler var. Ya biz bunları niye tamamlamıyoruz abi? Tamamlayalım bak geceleri gözüme uyku girmiyor ne olur.
Ermancığım bak biz bu belgeleri tamamlayalım. Hı. Sonra bizi sürekli kontrole gelsinler. Hı. E kafadan da seni burada besliyorum diye bana ceza kessinler. Bunu mu istiyorsun Erman?
He? Bunu mu istiyorsun?
Anlamadım. Anlamadım ama neyse. Abi dün şu Süleyman denen herif geldi.
He şu çocuğuna arkadaş olsun diye verdiği köpek verdiğimiz adam değil mi?
Ha, o o kel gözlüklü.
E teşekküre gelmiştir Erman. En insan canlısı köpeği verdik ona.
Abi ne teşekkürü. Çiko hayvanı adamın cüzdanından paraları araklıyormuş.
Çiko kim Erhan?
Sattığımız köpek.
Onu da Çin'den getirttin değil mi Erman?
Hayır abi, o senin köpeğin yavrusu.
Vay anasını ya.
Ya.
E anasını daha yeni vazgeçirttik hırsızlık yapmaktan. E soya çekmiş Erman, ne yapacaksın?
Olmuyor abi işte, tövbe tutmuyor bir şekilde bunlar.
Erman, Erman bak yavrum, bu Hayvanları Koruma Derneği'nden bir kadın gelecek.
Ne zaman?
Bak birazdan gelecek.
Öyle mi?
E, bak Erman dün de geldi. Kadın dedi ki, dükkana girdi, ya burası nasıl bir çalışma ortamı dedi. Siz dedi burada hayvanlara nasıl bakıyorsunuz dedi. Burada tek hayvan sizsiniz dedi, gitti. Ya Erman kadın çok gergin Erman.
Hadi ya.
Bak Erman, ona şu Malezya'dan getirttiğimiz bu sevimli hayvanlardan birkaç tane hediye ver. Kadının gerginliği geçsin Erman.
Hayır olmaz abi. Ben Minnoş'a, Tontiş'e bir de Ponçi'ye çok alıştım. Onları veremem.
Çok çabuk bağlanıyorsun Erman.
Öyle bir yapım var.
Erman, oğlum bak kadının gönlünü al ha. Tamam mı? Gözünü seveyim. Bak ben gidiyorum, kadının gönlünü almayı unutma.
Tamam Ponçi'yi veririm. Bu aralar biraz huysuz. Şşt! Orada birbirinizi yemeyin. Ya insan birbirini yer mi?
İyi günler beyefendi.
Ah.
Ben Sevgi Saygı.
Hoş geldiniz.
Hayvan Haklarını Koruma Derneği'nden geliyorum.
Ben de hakları olan hayvanları satıyorum.
Ben dün de uğramıştım. Necati organizması buralarda mı?
<laughs> Necati. Necati. Ha Necati abi soruyorsun. E, o doktora gitti.
Ha, canlılarla hiç alakası olmayan birinin canlı birine tedaviye gitmesi ne kadar ironik değil mi? Hı?
İronik değil. Bunlar ironik değil. Bu e, mor dağ balığı.
Mor dağ balığı mı?
Evet.
O da ne? Literatürde böyle bir hayvan yok.
Ne literatürü? Avrupa'da böyle bir hayvan yok. Necati abinin dayısı üretiyor evde. El yapımı.
Allah'ım. Allah'ım nasıl bir yer burası? Allah'ım.
Nasıl bir yer?
Belgeleriniz düzenlendi mi?
Ben... Tabii ki. Hemen.
Alayım.
Ha, buyurun.
Bu ne?
Ne?
Çince bunlar. Çince.
Evet. Çünkü bunu Çin'de yaptırdık. Evet istedik, Ankara Belediyesi ruhsatı yaptılar Çinliler. Ya o kadar yardımseverler ki her şeyi yapıyorlar. Bir de çok tatlılar, bir de çoklar, bir sürüler böyle minik minik bir sürüler.
Ankara Belediyesi ruhsatını Çin'de mi yaptırdınız?
Evet dedim ya, her şeyi yapıyorlar Sevgi Hanım. Bir de ucuz. Bakın inanmazsınız. Ucuz diye benim arkadaş orada ev aldı.
Neyse, bunu belediye halletsin.
Hayvanların barınak yerleri düzenlendi mi?
Evet.
Hı?
E tabii ki. Aa! Ah, ne oldu?
Bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
O mu? E, Hint bülbülü.
Hint bülbülü mü?
Evet.
Bunun akvaryumda ne işi var? Bu kuş akvaryumda suyun içinde ne arıyor?
Ya o şey, şimdi bazen bazı mallar arızalı olabiliyor e, geldiklerinde. Bunlar da arızalı ama öyle çok arızalı değiller. E, öyle durduğuna bakmayın. E, bazen sudan kafasını çıkarıyor böyle gurik gurik yapıyor, geri giriyor yüzüyor.
Malların ara sıra arızalı geldiği size bakınca belli oluyor.
Sevgi Hanım siz bize taktınız galiba.
Ben size takmadım. Necati organizması bu hayvanlara takmış. Hayvanların belgeleri yok, barınakları yok. Ne yedikleri belli değil. Hmm. Hem o akvaryumun içinde kuş beslenir mi be?
Sevgi Hanım, lütfen yüzünüzdeki o korkunç ifadeyi değiştirin. Yoksa Topaç'a emir vermek zorunda kalacağım. Topaç! Tut oğlum. Ayrıca buradaki hayvanların hepsi neşeli ve mutlu.
Eh, Sevgi Hanım, Sevgi Hanım hoş geldiniz. Ayrıca <laughs> karınları da tıka basa dolu değil mi?
Evet evet aynen.
E, mutlu, mesut, sıcacık yuvalarında rahat rahat yaşıyorlar ya.
Ha!
Erman.
Hayvanların korkulu rüyası, rüyası Necati Bey de teşrif ettiler.
Ya kalbimi kırıyorsunuz Sevgi Hanım. Neden böyle diyorsunuz ya? Hayvanların yedikleri önünde, yemedikleri ardında.
Artık ne yediriyorsanız hayvanlara.
E, ne yiyecekler canım? Lahmacun, çiğ köfte.
Öğle yemeği siparişi verdin değil mi Ermancığım?
Ha, ha, <laughs> verdim.
Ha, eh, vallahi Sevgi Hanım bakın biz bütün devlet daireleriyle çalışıyoruz.
Efendim?
E, geçen günde bir e, bomba e, uzmanı köpek verdik emniyete.
Evet. Evet ya, en bomba köpeğimizi sattı. Abi bu arada emniyetten arıyorlar. E bir saniye.
Hı.
Emniyetten?
Evet.
Öyle mi? E, aç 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 da Sevgi Hanım da duysun.
Köpekle ilgili galiba.
Bize minnettarlıklı, minnettarlıklarını bir belirteceklerdir.
Evet, o dediğiniz neyse onu yapacaklar galiba. Ben konferansı açayım da hep beraber şey <laughs> e,
Aç, aç.
Duyalım, biz de duyalım.
a, e, alo.
Duyalım.
Alo.
Evet, buyurun.
Buyurun.
Al Necati.
E, efendim?
Ben bomba imha ekibinden komiser Levent. Senin bu verdiğin köpek var ya, Kızılay'daki bombayı buldu.
Gördünüz mü? Dakika bir gol bir, ne dedim?
Yalnız <laughs> bu köpek galiba sirkte satılıyordu, sirkte mi çalışıyordu, ne yapıyorsa <laughs> seninki bombayı burnunun üstüne koy, orada oynaya oynaya senin dükkana doğru geliyor yalnız, bilgin olsun. Bilirsin mesafe kısa, yani canını kurtar istersen Necati. Necati, Allah belanı versin.
Efendim? Erman, oğlum ben Çin'e gidiyorum.
Efendim.
Kaç canını kurtar.
Abi tontişle ponçiyi bırakamam. Minnoş. Topaç.
Biri, biri bomba mı dedi? Panik yok. Panik yok. Ben şimdi o köpekle konuşup onu ikna edeceğim. Şimdi ikna edeceğim onu.
Skeçte olanlar aslında yaşanıyor.
Tabii oluyor ya oğlum.
Bu kadarı değil de.
<clears throat> Tabii oluyor. Biz de e, zaten arkadaşlar ona değinmek istediler ama sanırım sizin dediğiniz çiftlik kısımlarına bunlar taşınırsa bunlar yaşanacak daha fazla diye düşünüyorum.
Aslında akvaryumcu esnafımızın yaşadığı konu bu.
Hmm.
Gidiyorlar kaçak balık, yani kontrolü yok. Herhangi bir şimdi e, pet shop'larda satılan hayvanların hepsinin hijyenleri ve denetimleri sürekli kontrol edilmek
Hı hı.
Kontrol altında.
zorunda. Veteriner kanalıyla yapılıyor bu. Yani dışarıdan gelen, içeriden olan birisi değil. Denetimler dışarıdan yapıldığı için kontrol daha rahat oluyor. Bu şekilde dışarıdan gelen akvaryumlar, e, akvaryum balıklarında sağlıklı yaklaşık on yıl boyunca akvaryumla uğraşmışsınız. Sağlıklı güzel bir akvaryum yapmışsınız.
Hı.
İçine bir tane hastalıklı balık atıyorsunuz. O yıllarca vermiş olduğunuz hobi tamamen çöpe gitmiş oluyor.
Bütün akvaryumcuların da veteriner zorunluluğu var.
Hı hı.
Hepsi yani denetimden geçiyor yani. Yani bir de onlar ve, ve akvaryumcularımızın en büyük sıkıntısı da bu. Yani aylık onlara beş yüz lira veriyorlar. Çok büyük sıkıntı, çok çok sıkıntı yani.
Bayağı da yani yüksek bir meblağ ödeniyor bu konuyla <laughs> alakalı.
Onun için çok iyi denetleniyor aslında.
Komik.
Yani e, üretim çiftliklerinde de olsa da orada da olsalar değişen bir şey yok yani.
Anladım. Peki e, pet shop açmanın hani özel bir ruhsatı ya da özel bir e, belgesi var mıdır? Kimler açabilir pet shop?
Şimdi zaten e, rota belirli. Esnaf olabilmek için her halükarda öncelikle devletin zorunlu koştuğu, gidiyorsunuz vergi levhanızı alıyorsunuz.
Hı hı.
Vergi vergi levhanızı aldıktan sonra üst kuruluşumuz olan e, Ankara Esnaf Sanatkarlar veyahut da bulunduğunuz şehirdeki Esnaf Sanatkarlar Birliği'nin sicilinden sicil tasdiği gerçekleştirildikten sonra ilgili odaya gönderilmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ankara'da biz diğer şehirlerde farklı odalara yönlendiriliyor. Bu e, gerçekleştikten sonra sırayla tarım e, belgesi alınıyor. Tarımdan bununla ilgili satış belgesi alınıyor. Satılacak olan yemlerin belgesi alınıyor.
Hı hı.
Bunları da tamamladıktan sonra gerekli ruhsat işlemlerini en son belediyeden ruhsat alınıyor.
Büyükşehir'den ruhsat alınıyor.
Tabi bu e, ruhsatı
Sertifika alınıyor yani hayvanlar için.
Hmm.
almadan önce zorunlu olan pet shoplarımız için öncelikle bir veteriner hekimle anlaşmaları gerekiyor.
Hı hı.
Veteriner hekim anlaşması sağlanılmadan e, herhangi bir ruhsatın çıkmasına müsaade yok. Öncelikle veteriner hekimle anlaşılacak.
Yani büyük şehirden de sertifika alıyorsun hayvanlar için.
Hı hı.
Yani çok da şey değil yani, çok yani sağlıksız değil yani bu yapılan şeyler. Yani
Kolay değil.
Veteriner hekimlerle bir, ne- e, bir nevi e, paralel gidiyoruz ama tabii bazı noktalarda da çakıştığımız da oluyor.
kesinlikle
Bu da ne? Şimdi e, belirli bir kısıtlama getirmiş o durumdalar Veteriner Hekimler Birliği tarafından.
Hı hı.
Bu kısıtlamayla da e, kuş ve e, akvaryum malzemesi satan esnafımızdan aylık üç yüz elli lira gibi bir bedel isteniyor.
Hı hı.
E, kedi ve köpek satanlar için aylık beş yüz lira gibi bir veteriner hekim bedeli isteniyor. Yani bunu bir seneye vurmuş olduğunuz zaman bu çok yüksek bir meblağ. Bu konuda çatışıyoruz misal.
Hı hı.
Bir de veterinerlerin polikliniklerde çalışması gerekiyor. Yani serbest veterinerlerde şey olmuyor yani. Pet shop'lara bakamıyorlar. Böyle bir sıkıntı var.
Veteriner Hekimler Birliği'ne kayıtlı veterinerler tarafından sadece.
Tabii polikliniklerde çalışması gerekiyor aynı zamanda.
Peki bu tespit edilirse ya da bir pet shop e, hani bizler de hepimiz insanız. Hani gittiğimiz zaman şartların aynı skeçte gördüğümüz gibi uygun olmadığını görürsek bunları şikayet edebiliyor muyuz?
Tabii ki bizim e, Ankara Akvaryumcular Odası diye Google'dan internete girip yazıldığında e, bizim sitemizi orada e, bütün e, vatandaşlarımız görebilir.
Hı hı. Hı hı.
Orada ihbar ettiği bir kısım var. Kaçak, kayıt dışı ve sağlıksız satış gerçekleştirenlerle alakalı biz gerekli işlemleri yapabilmemiz adına oradan ihbar etmelerini veyahut da e, telefon numaramız yine aynı şekilde internet sitemizde yazıyor.
Hı hı.
Oradan bize ihbar şeklinde iletmelerinde e, yarar var. Biz bu şekilde bu denetimleri gerçekleştirmesini sağlıyoruz.
Anladım. Peki hocam balıkçılar ve manavlarla ilgili e, marketlerin açılması fazlaca balıkçıları ve manavları nasıl etkiledi?
Vallahi yani manavcı kalmadı Ankara'da.
Kalmadı.
Çok ender birkaç tane manav dışında.
Hı hı.
En eski manavcı da biziz. bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulmuş. Ee, ilk odanın kurucusu Hüseyin Babacan'dan aldık biz orayı.
Hı hı.
Yani yaklaşık bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından beri manavız. Artık bırakmak noktasına geldik. Çünkü marketler bu işi bitirdi yani.
Anladım. Peki market...
Ya ama balıkçılar konusunda tabii manav şeyler, marketler bu işi beceremiyorlar.
Hı hı.
Yani bizim e, takviyelerimiz de yürütebiliyor. Ondan dolayı balıkçılık konusunda biraz daha götürebileceğiz <laughs> yani.
Daha yaygın. Onların yaşadığı sıkıntılar var mı hocam balıkçıların? Aynı bu pet shop sahipleri gibi balıkçıların da yaşadığı sıkıntılar var mı?
Vallahi biz balıkçılar olarak şimdi e, Tarım Bakanlığı denetimlerinden çok şikayetçiyiz. Neden diyeceksiniz? Tarım Bakanlığı gelip bizim e, halde denetimleri yapıyorlar. E, balıkların boylarıyla ilgili. Normalde bunları limanlarda oluştursalar, limanlarda gelen balıkları kontrol etseler, son noktaya gelip kontrol edip bize ceza yazıyorlar.
Hı hı.
Normalde avlandığı yerdeki yerde e, şey denetimleri yapıp da cezalarını orada yapsalar en azından bu e, küçük balıklar yani e, şey yapılmaz yani, avlanmaz yani, e, denizlerimizde e, bitme noktasına gelmez yani.
Hı hı.
Son noktada yapıyorlar yani.
Anladım.
Geliyorlar şeyde tezgahta diyor sen bu balığı niye aldın? Zaten ölmüş balık gelmiş. Ta tezgaha kadar gelmiş. Sen bu balığını götürsen ne olacak ki? Gidip şeyde limanlarda denetlemeye gerekiyor.
Anladım. Peki bu e, balıkçıların fiziksel anlamda hani akvaryumcuların işte kapasitesi, hani e, kafeslerin kapasitesi gibi söz konusu şeyler sıkıntı çıkarıyor sanırım ama balıkçılarda aynı şey söz konusu mu? Hani bir fiziksel olanak, onları e, yani onları
Onlarda da standartlar var.
Şimdi Avrupa, Avrupa Birliği'ne uyum şeylerine göre, yasalarına göre şimdi bizim yeni haller kurulması gerekiyor.
saklama koşulları. Hı hı.
İşte bizim Büyükşehir Belediye Başkanlığımız da yeni hal kurma aşamasındayız.
Hı hı.
Yani fiziki yapımızı düzelteceğiz. İşte yani çok, çok kötü fiziki yapımız var şu anda. Hal Hale gel, gelip gördüyseniz bilemiyorum da çok eski elli yıllık hal yani şimdi değişmesi gerekiyor. Yani baştan aşağı değişmesi gerekiyor. Bunun çalışmalarını bitirmek üzereyiz. Projelendirdik. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber altyapısını yaparak bize yardımcı olacak inşallah. Biz de kısa zamanda bitirip güzel bir yerimize geçeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Ben de en kısa zamanda bunların çözüleceğine inanıyorum. Peki hocam bu e, projenizin hali yenilemenin dışında oda olarak e, yürüttüğünüz çalışmalar var mıdır? Önümüzdeki günlerde yapacağınız, yapmayı planladığınız çalışmalar.
Şimdi bizim odamız güç, çok güçlü bir oda değil.
Hı hı.
Üye sayımız az. Aslında çok kaçak olduğu için aslında normalde bin beş yüz tane üyemiz olması gerekirken şu anda beş yüz civarında bir üyemiz var. Üyemiz az olduğu için de ekonomik olarak da zayıf zayıfız.
Hı hı.
Aslında ekonomik olarak güçlü olsak çok denetimi iyi yapacağız. Kaçakları yakalayacağız. Daha güçleneceğiz. Güçlendikçe de tabii odamız yani sesimiz daha çok daha düzgün şey yapacağız, duyuracağız. Duyurdukça da ister istemez sorunların üzerine daha rahat gidebileceğiz yani.
Esnaf Esnaf odalarının ekonomik e, kendi şartlarını oluşturması gerekiyor. Yani bu konuda devletin ekstra bir e, mali olarak desteği yok. Esnaf odaları tamamen üyelerinden almış olduğu senelik üye aidatıyla ayakta duruyor. Yani ekstra bir ödeneğimiz yok. İşte siz bu konuda hadi bir denetim gerçekleştiriyorsunuz, size bir araç tahsis edelim.
Hı hı.
Veyahut da işte sizin personelinizin maaşları konusunda şöyle bir iyileştirme yapalım gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen üye sayısına endeksli olarak ekonomik durumunu ayakta tutmaya çalışan bir kurum.
Hı hı. Anladım. Peki e, başka hani esnaf odalarıyla mesela veterinerler, veteriner odasıyla sanırım
Hı hı.
Evet.
söylemiştiniz, işbirliği yapıyorsunuz.
İrtibat halindeyiz.
Bu şekilde destekleyen başka odalar var mı?
Şimdi Ankara'da toplam yüz on beş tane, biz sadece şimdi Ankara'ya göre konuşabiliyoruz.
Hı hı.
Ankara'da toplam yüz, yüz on dört tane esnaf odası var. Bunlardan bir tanesi bir odamız Ankara Karma, diğerleri de ilçelerde karmalarımız var. Herkes ihtisasına uygun bir oda e, oluşturmuş durumda. Buna göre hizmet götürüyor. Şimdi hepimizin e, haliyle bize yakın olan esnaf kuruluşumuz neresi var? İşte pazarcılar odası var meslek olarak.
Hı hı.
E, anca onlarla ikili diyalog oluşturabiliyoruz. Geriye kalanlar herkes şimdi elektrikçiyle, <laughs> akvaryumcu haliyle müşterek bir çalışma sağlayamıyor.
Aynen öyle. Anladım. Peki çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.